Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ela Gündede. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomuzu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere ikinci videomuzu çekeceğiz. Peki bu ikinci videomuz ne mi olacak? 3 renk boyama challenge olacak. Burada bir sürü bizim böyle fotokopi çıktılarımız var. Hangi kalemleri kullanacaksınız derseniz de şöyle keçeli boyalarımız var. Böyle kalemlerimiz var. Böyle rengarenk, çok güzel, bayıldım bunlara. Bir de şöyle jumbo kuru kalemlerimiz var arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım.
Evet. Hadi.
Arkadaşlar şimdi bizim burada bir sürü fotokopilerimiz var.
Evet.
Sizlere ondan göstereceğim. Bu Winx'teki Musa sanırım, değil mi?
Hı hı. Musa.
Heh, şöyle. Bu Tekna sanırım.
Tekna. Teknoloji perisi.
Nereden biliyorsun? Bu Flora. Ela çok seviyor bunu.
Çok bayılırım.
Bayılıyor. Bu Brawl Stars karakteri arkadaşlar.
Eğer
Rosa mıydı? Rosa.
evet. Bu Toca Life karakteri.
Bu böyle bir Toca Life karakteri. Bu da Stella.
Evet.
Bu da benim favorim arkadaşlar. Stella.
Bu arada taş kağıt makas ile yapacağız.
Evet arkadaşlar. Ben valla sen hangisini istiyorsun? Şöyle dizdim de.
Ben Flora'yı istiyorum.
Ben Flora'yı istemiyordum. Flora'yı Ela'ya veriyoruz. Ben de istediğimi seçeyim o zaman. Ben şu ikisi arasında kaldım biliyor musunuz arkadaşlar? Ya şu Musa'yı ya da şu Stella'yı. Bence Stella çünkü bu ayrıntısız ama bu birazcık daha ayrıntılı.
Evet.
Ela'nınki
Bayağı ayrıntılı.
çok ayrıntılı arkadaşlar.
Evet.
Nasıl yapacaksın bilmiyorum. Şimdi ilk kim gözünü kapatacak?
Ben.
Tamam. Dur.
Şöyle burada göz bandımız var.
Tak. Dur karıştırayım ilk önce ben Ela. Gözünü kapat. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arada YouTube videomuz asla kopya değildir.
Evet.
Hadi. Burada. Şöyle. <laughs> Bakmıyorsun değil mi? Şöyle yapayım.
Geldim.
Tamam. Aç gözünü.
<gasps>
Ten rengi ve ten rengi boyayabilecek tenini. Ben turuncu alırsam ne?
Saçını da boyadım. Ben saçını da boyadım.
Turuncu alırsam turuncuyla ten rengi yapabileceğim arkadaşlar. Öyle. Neyse kapa gözünü. Karıştırıyorum tabii ki de.
Hadi.
Tamam.
Tamam. Aa,
İki aynı renk tonu. Bu biraz daha açık, bu birazcık daha fosforlusu.
çok güzel boyarım. Aa, bunlar da sarıyı çok istiyorum.
Bunlar da hadi. Sarı niye?
Yok pembe pembe.
Pembe mi? Hadi kapat o zaman. Karıştırıyor. Seç.
Bu.
Ya. Bütün güzelleri aldı. Sıra bende. Göz bandımı alabilir miyim?
Çok güzel.
Bu arada saçlarımı yeni kestirdim. Nasıl olmuş?
Hemen karıştırıyorum.
Yorumlara. Dur bekle.
Ben karıştırıyorum.
Nasıl takılıyordu unuttum. <laughs> Dur tamam.
Nasıl takılıyor yorumlara yazın.
Yorumlara bekliyoruz.
<laughs>
Çok çirkin gözüküyorumdur kesin.
Görüyor musun?
Ay.
Bu kaç?
10.
Bildin.
Bildin mi?
<laughs>
Ya yalan söylüyor değil mi? Yalan söylüyor.
Doğru. <laughs> Hadi dur karıştırıyorum, kapa.
Turuncu istiyorum. Turuncu istiyorum. Ben bunlardan çok kötüyümdür. Ben turuncu istiyorum bu arada.
Dur ben seni karıştırmadım.
Şunu mu alsam? Şu mu alsam? Hayır. Bu.
Koklasan ne oluyor?
<laughs> Tamam bunu istiyorum. Ne olur turuncu ya.
Aç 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 aç.
Bir dakika çok koyu bir şey geliyor. Aa! Turuncu.
Ben de fosforlu turuncu var, daha iyi.
Turuncu arkadaşlar bastırmadan ten rengine boyayabileceğim.
Çiçekleri boyayabilirim.
Çok güzel. Jumbo boyalarımızla işimiz bitti. Ben gene takıyorum.
Şimdi study.
Çok çirkin gözüküyorum kesin. Marka söylemiyorduk. Unuttuk. Özür dileriz bu arada.
Özür dileriz.
Reklam değil. No reklam.
Kusura bakmayın.
No reklam.
Reklam değil.
Hadi.
No reklam. Hemen şöyle. Hepsinin yerini değiştiriyorum.
Hadi değiştir. Çok bilmiş. Ben bu arada burnumdan görüyorum.
Şöyle.
Şöyle yapacağım mecburen. Burnumun oradan hafif açıklık var. Ya şöyle de kapatalım.
İnşallah siyah gelmez.
Ay siyah gelirse ne yapacağım ben? Stella ve sarı renklerde.
Ya karıştırıyor.
Ben sarı renk istiyorum. İyi tamam kapatma. Sarı renk istiyorum. Sarı. Ah gözlerim acıdı. Sarı renk istiyorum çok. Karıştırdın mı?
Hayır.
Sarı renk çok istiyorum ben.
Sarı renk. Sarı renk. Sarı renk. Nasıl gözüküyorum acaba kamerada?
Güzel gözüküyor.
Sarı renk. Sarı renk. Sarı renk.
Seç bakalım.
Ay, senin mi? Yoksa dur. Seni istiyorum Pikachu. Seni seçtim Pikachu ama dur bekle.
Gök koklasan mı oluyor? Hayırdır? Hı hı. Değişti mi?
Aa! Saçının rengi sarı bu arada.
Evet, ben de çok bastırmadan bununla boyayabilirim.
Evet.
Bastırarak ve bastırmadan.
Çok heyecanlıyım. Hadi bir daha.
Şimdi.
Son kaldı bu arada. Karıştırdığını arkadaşlara da göstersen daha iyi olmaz mı?
Evet, böyle. Tamam, karıştıracağım.
Ela ben görüyorum şu an.
Çok güzel boyalar var, çok tatlışlar. Bunların çok çabuk bitiyor. Seç.
Yap, bırak.
Çok şanslısın.
İki sarı geldi.
Neyse, boyarsın.
Ya arkadaşlar iki tane sarı geldi. Ne yapacağım ben bunlara?
Hadi o zaman başlayalım. Boyamalar gözükmüyor.
Olsun hadi.
Neyse, gösteririz ara sıra böyle.
Ben evet arkadaşlar şöyle.
İlk.
I must teach. Başladın mı?
Evet. Başladım.
Ben de başlıyorum ten renginden arkadaşlar. Benim renklerim çok kötü çıktı bu arada.
Benim renklerim bayağı güzel, çok kullanışlı.
Vaktimiz kalırsa iki tane boyama yapalım mı? Bence yapabiliriz.
Ama vaktimiz kalmaz.
Bence kalabilir.
Bu arada boşluksuz olsun.
Ben bilmem boşluk kalırsa.
Yani mecbur.
Arkadaşlar bu arada ben de nasıl bir değişiklik görüyorsunuz yorumlara bekliyorum sizi. Sadece saçımı mı kestirdim acaba?
Çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim.
Ya sadece yüzünü boyamışsın ya. Ben bu arada bir tık avantajlıyım çünkü ben hafta sonları yani cumartesi günleri bu videoyu çektiğimiz tarih ben sabah resim kursuna gidiyorum arkadaşlar. Benim de öyle bir avantajım var. Elan da resim kursuna gitmiyor, o yüzden dezavantajlı biraz da. Ama onu da resim kursuma götürdüm.
Çok güzeldi. Çok güzel resimler.
Evet. Bu arada gitmek isteyenler için çok güzel bir yer.
Bir silgi lazım.
Ay silgisiz.
Silgi.
Hayır, silgisiz yapıyorum.
Eldiveni pembeye boyadı. Ten rengine boyadım eldiveni.
Eldiven mi?
He.
Eldiveni mi var?
He.
Ha, ben çok.
Aa, seninki de var.
You never make me cry and give me those.
Açılmıyor.
Ben bacaklarını boyadım. Böyle gözüküyor Stella'm. I'm scared. I don't like wow wow wow. Arkadaşlar bu arada ben de YouTube kanalı açtım. YouTube kanalıma abone olun lütfen.
Abone olup like atmayı unutmayın.
YouTube kanalıma da Elif Gökçeniz, iki tane Z var sonunda. Kanalı yeni açtım. Ben de çok uzun zamandır ayna karşısına geçip kendim böyle YouTube videosu çekiyormuş gibi hayal ediyordum. Bu hayalimi yerine getirdiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Umarım siz de abone olup like atarsınız bana bol bol.
Ya ben gözünü hangi renk yapacağım?
Kalsın öyle. Eldivenlerden puan kırabilirim bu arada Ela.
Aa,
Hayat. Black and the pink.
ben de seninkiler.
Hayır, kopya çekmek yok. Kopya çekersen eksi yazarım.
Tamam.
Kopya yok. Aa, benim Stella'mın ten rengi bitti.
Şöyle pembiş pembiş eldivenleri.
Hangisini kullansam? Aa, sen çok şeysin. Sen çok fosforlusun, sana bakacağım. İkisi de aynı.
<laughs> Bu çok güzel.
İkisinin rengi de aynı. İkisinin rengi de çok kötü. Ağlamak istiyorum.
Bu arada bunun eli neden pembe diyorsanız eldiven.
Yemin et. Çok fosforlu. Çok fosforlu. Ne yapacağım? Aralarına turuncu da ekleyeceğim sanırım biraz. Çünkü aşırı derecede fosforlu ya.
Tamam.
Ela çok fosforlu.
Mecbur.
Araya turuncu da katacağım mecburen.
Hı hı.
Turuncu katarsam düzelebilir belki.
Ben de saçlarına çok azıcık bastırarak mecbur turuncu yapacağım. Veya ten rengiyle birleşip.
Flora'nın saçları zaten kahverengi, açık kahverengi, biraz da aralarında koyuluklar var.
Neyse.
Flora'nınki öyleydi sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Kamerada öyle çıkmıyor ama gerçekten aşırı patlak rengi.
Evet, bakın benimki de çok çirkin oluyor.
İstedim seni yanımda başlarda.
Çok uzun eldiven giyiyor bakın.
Winx. Tutuşunca el ele. Sizin zamanınızda Winx var mıydı bu arada? Benim zamanımda vardı.
Benim zamanımda yoktu.
Benim zamanımda yoktu. Aa, bu çıktı.
Ne, o takılır. Bir şey olmaz.
Piş, piş. Ha ha ha, çok fosforlu. Bu daha fosforlu bu arada. Bunu böyle
Sen hiç arkadaşları gösterdin mi? Göstersin.
gösteriyorum.
Şu eldivenden biraz puanım gitti.
Evet, bu arada puan kıracağım. Benim de fosforumdan puan kıracaksın.
Evet.
Hızlı boyamamız lazım biraz da arkadaşlar.
Evet, çünkü şarjımız çok az.
Şarj sorunu yaşıyoruz arkadaşlar.
Şarjımız biterse kusura bakmayın.
Yayınlamayacağız bu videoyu.
Evet. O kadar emek vereceğiz. Başka videolar yapacağız.
Hayır, başka bir boyama challenge yapacağız arkadaşlar.
Bu arada belki öbürkü videomuz.
Yani diğer videomuz ne olabilir?
Evet.
Ben Leyla'ya belki kışkırtma yapabilirim. İster misiniz? Yorumlara bekliyorum bu arada. Kışkırtma ister misiniz Leyla'ya?
Bu arada Elif Gökçe'nin kanalına abone olun, like atın. Çok güzel o kanal. İzleyin. Doya doya.
Vlog ve edit falan da atıyorum ben.
Evet, bayağı iyi. Editi çok iyi. Aa, kıyafetim pembe boyayacağım. Çok güzel.
Ya bana da pembe gelseydi keşke. Ya bunlarla ne yapacağım? Bir de iki tane aynı renk çıktı ya bana. Puh bana ya.
Puh sana ya. Puh.
Puh.
Ama benimki de çok renkli olacak.
Kamerada çok güzel gözüküyor, farkında mısın?
Hı hı.
Ama gerçekten asla öyle değil. Katiyen.
Evet.
Çok.
Üstünden turuncuyla geçince ama daha iyi oluyor.
Üstünden biraz turuncuyla geçtim arkadaşlar.
Tabii ki fosfordan puanını kıracağım.
Tabii ki de kır bence. Kırmazsan alır, ben kendi puanımı kırarım çünkü öyle.
Sen de benim eldivenden kır.
Evet, tabii ki de kıracağım. Çok kötü oldu.
Bak çünkü ben değil.
Şu tokalarını turuncuya boyayalım artık.
Çok güzel oluyor seninki. Ama kopya yok yani.
Ben resim kursuna gidiyorum yani. Resim kursuna gidiyorum. Tabii ki de öyle olacak. Arkadaşlar bu arada acılı cips yeme yarışmamızı izlemişsinizdir umarım. Baya güzel bir video.
Evet. İzlemezseniz küseriz.
İyi bir kameramanımız yok. Çok kusura bakmayın arkadaşlar.
Normalde olacaktı ama
Olamadık. Ayarlayamadık yani.
neyse, benimki güzel oluyor. Benimki rengarenk.
Benimki de çok fosforlu ama güzel yani.
Aa, sarı fosforlusu çok kötü oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben de mecbur saçına turuncu. Aa, ben bunu da böyle bastırarak yapabilirim. Çok iyi. Böyle böyle böyle. Bak. Ten rengi aslında şey yapabiliriz. Böyle karıştırarak yapabilirim arkadaşlar. Ne yapsam ne yapsam.
Bu arada canlı yayınımızı da açabiliriz belki.
Evet.
O yüzden abone olmayı, bildirimleri falan açın yani yeter artık.
Burada bir şey yazıyor. Şurada bir şey yazıyor.
Wings yazıyor orada.
Wings la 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 la.
Çok mu parlak oldu arkadaşlar? Parlaklığı ayarlıyorum da burada ben biraz. İyi bence. Bu arada göstereceğim, meraktan çatlayın biraz.
Evet. Ben de göstereceğim.
Biraz meraktan çatlayın artık. Bu daha açık ve daha şey fosforlu bu arada. Ama bu kalemler çok tatlıymış.
Bakın bu çok güzel turuncu. Bunun turuncusu bayağı iyi.
Kıskandım.
Çıtlı patlı.
Ama benimki bence güzel oluyor fosforluyla bile.
Evet.
Biraz taştı. Ama taşmaya da puan kıracağız tabii ki de.
Kırmaz mıyım?
Kırmaz mıyım? Ben senin eldivenlerine puan vermeyeceğim. Eldivenlerin şey yapmasaydın, ten rengine boyamasaydın aşırı güzel olacaktı bence, biliyorsun değil mi? Stella sarı saçlıydı değil mi? Umarım yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Ama uçlara biraz daha koyuydu.
Sen vazgeçtin bizden.
Hadi dans edin.
Tek sen kaybettin cidden cidden. Hashtag manifest. İstedim seni yanımda başlarda.
İzleyin.
Artık hiç önemi yok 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 yok. Bakıyorum da sorun şunu unutmak. Yüzünü görmem bile zor, çok zor. Hey tekrar bak istersen. <clears throat> Konuşamadım, sesim çok kötü arkadaşlar. O sırada müzikten artı 50 puan alan ben.
Yo. Artı ek.
Nereden?
Yani eksi demek istiyorsundur.
Artı. Eksi ne alakaya?
Eksi veririm. Yani bir daha şarkı söylersen. Dikkatim dağılıyor.
Tek sen kaybettin cidden.
Eksi. <laughs>
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın.
Geliyor her yatıma.
Arkadaşım.
Güzel karşımda sana.
Sanıyor bak.
Tatlı dilin, güzel bakışın.
Ay çok güzel oldu. Benim için saçları bitti bile. Benimki aşırı az kaldı. Bu arada bitiren
İlk
2 dakika sayıyor arkadaşlar. 2 dakika içinde karşı takım bitirmeye çalışıyor.
ya ben 2 dakika saymayı bilmiyorum.
2 tane 60 sayacaksın Ela.
Tamam, 2 tane 60 sayarım o bende.
Ben sayacağım için 2 tane 60 sıkıntı yok.
Bitiremezsem ne oluyor?
Hı? Öyle kalıyor resmin.
Bitiremem. Hii, kalıyor.
Hızlı ol bence. Arkadaşlar benimki bitti, saçları çok güzel oldu bence. Çok da güzel duruyor. Bir yer eksik mi? Bence şura boşluk. Ben orası saçı mı Ela?
Neresi?
Değil değil mi? Evet değil. Kıyafetine geçiyorum. Kıyafet.
Benim ayakkabısı.
Takas var mı arkadaşlar kıyafet için? Apatı apatı.
Ay senin kıyafeti yeter o.
Ela'nınki çok güzel oldu bu arada.
Benimki de çok pembeli oldu. Biraz yeşil olsaydı
Çok pembelikten puan kıracağım.
ben de seninkinin saçından fosforundan kıracağım.
Ne yapayım Ela? Kalemin öyleymiş.
Evet, yanlış tercih yaptım. Tamam.
Ama şu turuncu çıkması falan çok güzel oldu. Turuncuyla sarı.
Hı hı.
Düşünsene sarı yerine pembe çıkıyormuş. Çok kötü dururdu bu arada.
Saç pembe. Şimdi. Ha, önleri turuncu yapsam. Şunun üstünden birazdan geçerim. Ben en son göstereceğim. Meraktan çok fena olur. Ama bayağı güzel yapıyorum yani.
Mi atı apatı apatı apatı.
Ay önler birazcık turuncu oldu. <gasps> Oluyor. Bunu dağıtabiliyorum.
Ben yeni renkler oluşturdum.
Barnard me ah the
Ay çok güzel oluyor.
apat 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 ah aha aha. Hey, I know the game.
So.
Are you ready? 'Cause I'm coming to get ya. Get ya, get ya, hold on, hold on, oh my man. <gasps> Eline gel.
Bir eksi daha.
Kime?
Sana.
Ya Ela. Sana da şu saçlarını hiç beğenmedim.
Ne yapayım yani?
Bir de çok taşırmışsın. Çok taşırmış. Eksi.
Eksi sana da hep eksi. Şu saçları bir bitsin. Tamam. Devamı kolay.
Daha saçları bitiremedim mi?
Hı hı. Daha yeni başladım. Sen de bir kıyafetleri bitiremedin.
Daha yeni başladım.
Hı. Tamam, çok güzel oluyor. Ne kadar çok saçı var.
Çok saçı var onun bu arada Ela, dikkat et yani. Ela eksi at.
Şu ne?
O da saç bence.
Yok, bence değil.
Bence saç bu arada.
Bence değil.
Hiç boşluk falan olmayacak Ela.
Çok az bile ama.
Hı hı. Arkadaşlar az kaldı. 2 dakika sayacağım birazdan.
Ödül yok.
Bu arada bence bir dakika olsun. Bir dakika sayalım. Arkadaşlar çok şey yapmayalım.
Ama önce bitiririm.
Bana ne? Bir dakika. Söyle bakalım aptallık. 2 artı 2 kaç eder? Bilemezsin tabii ki.
Saçları çok çirkin oldu.
<laughs>
Neyse, en azından güzel boyadım. Bu ne bol saç be Flora. Yaktın beni, yaktın.
Bir dakikayı saymaya başlayacağım birazdan.
Kanatların çoğu yeri beyaz olacak. Tek şöyle.
Ne kanatları beyaz, oradan boyamadın diye eksi puan kırarım ben.
Hayır, böyle çizgiler olacak tek. Ama öyle olmak istedim. Yapmak istedim. Yani öyle yapacağım.
Son ayakkabısı arkadaşlar.
Benimkisi böyle çok güzel oluyor. Efendim. Tek kalem. Ya.
Arkadaşlar bu arada ben bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bitiyor. Tamam.
Bitti mi? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ay dur. Tamam. Tamam.
Tacı nerede? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44.
Tamam. Tamam.
Göster arkadaşlara.
Böyle. Direkt.
Ben Ela'nın ilk önce puanlamasını yapacağım. Ela. Arkadaşlar süresi yetmediği için bence buraları boyamamış. Ben bundan puan kıracağım. Şurada kalp malp yapmış. Kalp deseni yok. Tacın yarısını boyamamış. Çok boşluk var.
Ne öyle?
Çok boşluk var arkadaşlar. Bayağı boşluk var. Geri kalanlar güzel bence ama şu kolyesini de boyamamış mesela. Çok boşluk var. O yüzden bak kaç puan kırdım? 1, 2, 3, boşluklar 4. Bir de şu kalplerden 5 puan kırdım.
Oraya kaç aldığını yaz.
Yani 10 üzerinden yazıyorum.
Kaç verdiğini.
Arkadaşlara kendi notunu göstermelisin. 10 üzerinden 5. Çünkü çok boşluğu vardı.
Ver bakayım.
Arkadaşlara nedenlerini göstererek.
Evet. Arkadaşlar siz böyle görmüyorsunuz ama bu çok fosforlu.
Ne yapayım, kalemin öyleydi.
Dudaklarını boyamamış.
Nasıl boyamamışım? Boyalı o dudaklar. Ten rengiyle boyadım dudağını. Belki rujunu sürmeyi unuttu kız. Senin de şeyin yoktu Ela.
<laughs> Ne?
Senin de tacın yarısı boyanmamıştı, kolyesi boyanmamıştı.
Ay, öyle yapmak istedim.
Bana ne?
Bunu da.
Şöyle elimde göster, elimde göster.
Ver. Şurası taşmış.
Seninki de boşluklar vardı. Bende boşluk yok arkadaşlar. Ara boşluk.
Ver bakayım. Şurada var. Kocaman bir.
Tamam, oradan da kır. Ha, başka nereden var?
Tamam.
Elimden alma. Kamera biraz eğir, eğir, eğir.
Ver. Şu saçları şuradan taşmış.
Tamam.
Şuraya taşmış, omzuna saçları.
Olabilir.
Boyası.
Benim de omzuma geliyor.
Ama taşmış.
Senin de omzun omzundan taşıyor.
Ama biz insanız.
Bana ne? Onlar da Winx karakteri. Benim Winx karakterim böyle belki.
Ama çok küçük bir taşma yani. Beğenmedim.
Ben seninkini beğenmedim.
Şuraları taşmış.
Arkadaşlar bu arada ben ona 5 verdim ya. Şimdi o 1 verecek bana. Görün şimdi, izleyin.
Ver bakayım.
Dur bekle, imzamı atacağım.
Ben de atayım. <laughs> Benim imzam şık ama. Tamam.
Yıldız olarak.
<laughs>
Arkadaşlar ben 10 üzerinden 7 aldım. Bir de yıldız koymuş buraya. Şu da benim imzam ama görmeyin.
Benim imzam da bu. Ama bilmiyorum imza atmayı. Benim imzam da bu.
<laughs> Sonuç olarak ben kazandım. Ödülüm. Ödül ne olsa acaba?
Ödül koymadık.
Ödülüm bence bir gün boyunca bana köle olacaksın ve bunun YouTube videosunu çekeceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Ve öptüm.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Öptük.